Koilositoz sıklıkla gördüğümüz anormal bir pap smear testi sonucudur. Koilositoz aslında perinükleer halo içeren büyük hiperkromatik nükleuslu epitelyal hücre demektir. Bu tamamen patolojik bir tanımlama olup hücrenin çekirdek yapısındaki değişikliği ifade eden Latince bir anlatımdır. Eğer pap smear testi sonucunda patoloji uzmanı koilositik değişiklikler gösteren bir hücre varlığını ifade ediyorsa, bu kuvvetle muhtemel altta yatan bir human papillomavirus enfeksiyonunun varlığı konusunda bir ön gösterge olmalıdır. Human papillomavirus enfeksiyonu cinsel aktif kadınlarda yaklaşık yüzde on insidansta görülmekte olan yaygın bir viral enfeksiyondur. H P V'nin yaklaşık yüz tane tipi var olmakla beraber en sık yirmi tanesi genital bölgede bir enfeksiyona yol açmaktadır. H P V enfeksiyonuyla karşı karşıya gelen kişilerde bu virüs bazen ciltte kondilom diye adlandırdığımız siğil oluşumlarına yol açarken bazen de dışarıda hiçbir siğil yol, aç, yol açmaksızın rahim ağzındaki hücresel değişikliklerle kendini ifade etmektedir. Bu sebepten ötürü pap smear testinde koilositoz saptanan bir hasta eğer daha önceden H P V tanısı almadıysa, genital siğille ilgili bir tedavi olmadıysa mutlaka bu yönden değerlendirilmelidir. Bu son derece basit bir testle ortaya çıkarılabilmektedir. H P V D N A diye adlandırdığımız test, hastalarda H P V'nin var olup olmadığı konusunda bize yön gösterici olmaktadır. Yine aynı şekilde anormal pap smear testi sonucu olarak eğer hastada bir koilositoz saptandıysa, kişinin vulva, vajina, anüs ve perine gelişi, yani tüm kadın genital bölge dış kısımları ve haznenin içi tecrübeli bir kadın doğum uzmanı tarafından kolposkopik incelenmeyle değerlendirilmek zorundadır. Çünkü koilositoz saptanan hastalarda kolposkopi, H P V'nin tanısı konusunda hekime son derece ciddi bir yön gösterici bulgu olarak karşımıza çıkmaktadır.